Bugün sizinle beraber LOOKS'u inceleyeceğiz. LOOKS F T X borsasında listelenmiş. İlerleyen dönemlerde Binance yolu açılabilir diye düşünüyorum ve hemen analizimize başlayalım. Şimdi LOOKS'taki e, ikili dipimiz tam dipte söylenemez ama sıfır doksan bir seviyelerinden gelen bir e, yükselişimiz var. Bu yükselişteki e, direnç seviyemiz olan e, iki seksen bir seviyesinde kadar da bir e, direnç olarak karşımıza çıktığını e, görebilirsiniz. LOOKS'ta e, iki seksen bir seviyesine geldikten sonra tekrardan bir düzeltmesini yaptı e, ve bu tekrardan bir düşüş e, kanalı içerisine girdiğinde e, görebilirsiniz. Hemen şu şekilde de aktarabilirim sizlere. Buradaki e, önceki yükseliş trendimiz karşısında bir direnç olarak da çıktığını görebilirsiniz. bir doksan dokuz yani iki dolar seviyesinde. Bunu hemen e, buradan kaldırmak istiyorum ve sonrasında hemen Fibonacci'mizi çekip hemen e, bu, burada konuşmak istiyorum. Şimdi bir alçalan kama içerisindeyiz LOOKS'ta ve e, buradaki hani güçlü bir direnç seviyemiz olan ve iki burada şu an iki tane direnç seviyemiz e, olduğunu görebiliriz. Hemen şöyle e, iki seksen bir seviyesi ve e, iki on bir seviyesi dolar seviyesinde LOOKS'un karşısına bir direnç olarak çıkacağını görebilirsiniz LOOKS'ta. E, tabii LOOKS e, şu şekilde bir e, olumsuzluk olarak karşımıza çıkacak şeyler var. E, Stokastik R S I'miz sat vermiş, E M A elli ve E M A yirmi altına gün kapanışı e, geliyor. Ve bu yüzden e, bir düzeltmesini yapacaktır diye ben düşünüyorum. Ve yani bir otuz dolar seviyesine kadar geri çekilip buradan e, öncelikle bir düşüş, düşüş trendini kırması gerekiyor LOOKS'un. Düşüş trendini kırdıktan sonra tekrardan e, direnç seviyemiz olan iki altmış bir dolar seviyesi ve sonrasında ise iki seksen bir seviyemiz karşısında bir direnç olarak çıkacaktır LOOKS'un e, diye söyleyebilirim. Buradaki e, E M A yüz seviyesi yani yüz günlük hareketli ortalamadaki trend çizgimiz de belli olduğu zaman yani bu şekilde E M A yüz üzerinde bir gün kapanışı gelmesini e, bekliyoruz. Bu seviyelerde tahminen e, iki on bir dolar seviyelerine geleceğini ben düşünüyorum.
E, Lux'ta eğer bir Binance haberi gelirse e, buradaki e, direnç seviyeleri hiç pek hani takılacak gibi değil. Zaten şu anda e, şöyle bir durum da karşımıza e, gelebilir. Burada bir hani fincan, burada da bir kulp ya da bir, bir fincan, bir, bir fincan daha, yani bu şekilde burada bir fincanımız var. Burada bir fincan daha yapıp sonra tekrardan buradaki direnç seviyesi üzerinde bir gün kapanışı gel-, geldikten sonra e, Lux yoluna devam edebilir. Zaten e, beş seksen seviyesi karşımıza bir direnç olarak çıkacak. E, direnç olarak çıktıktan sonra e, Lux uzay boşluğuna doğru yoluna devam edecek. Tabii ki e, Lux'ta hemen şöyle göstermek istiyorum. Maalesef B T C paritesini e, şu an gör-, görüntüleyemiyoruz. E, Lux'ta bir Binance haberi geldikten sonra e, ve bu seviyelerde yani biraz şillen, şillenme du-, durumunda beş seksen seviyelerine geldikten sonra on dolar, on iki dolar bandı kadar e, yükselebilir. Tabi burada ters Fibonacci'mizi çekip e, hani tahmini uzun vadedeki e, direnç seviyelerimizde konuşmak isterim. Yani sekiz buçuk dolar seviyesi, sonrasında e, on üç on dört dolar seviyesi ve e, üç altı yüz on sekiz Fibo seviyesi, yani on sekiz dolar seviyelerine kadar da bir e, Lux için e, konuşabiliriz. Şunu da söylemek istiyorum. E, balinalar her zaman e, yeni direnci olmayan coinleri çok sever. O yüzden e, Lux'un fazla bir direnci yok. E, haftalıkta zaten hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Bir düşüş trendimiz var ve bu düşüş trendi de kırılması gerekiyor. Yani bir dolar, yani bir buçuk dolar seviyelerine kadar belki gelebilir. Buralarda oyalanır. Düşüş trendini kırıp üzerine gün kapanışı geldikten sonra Lux arkasına bakmadan yoluna devam eder diye ben düşünüyorum. Tabii yatırım kararlarınız size aittir. E, haftalıkta dört altmış dört yetmiş e, seviyesi üzerinde hafta kapanışı geldikten sonra Lux yani yoluna devam eder. E, Lux hakkında bunları söyleyebiliriz. Direnci olmayan bir coin olarak belirtmek istiyorum sizlere. E, beni YouTube kanalımı takip ederseniz sevinirim. Beni Twitter'da